Antalya'nın o güzel hibeş mezesini paylaşıyorum. 1-1,5 su bardağı kadar tahinimi karıştırma kabımın içerisine alıyorum. İçerisine 2 limon suyu ilave ediyorum. Limon suyunun azlığına çokluğuna göre 2-3 tane ilave edebilirsiniz. İçerisine 3 iri diş ezilmiş sarımsak ilave ediyorum. 3 tepeleme çay kaşığı acı kırmızı toz biber, 2 tepeleme çay kaşığı kimyon ilavesi yapıyorum. Damak tadımıza göre tuz ilave edip karıştırıyorum. İçerisine kontrollü olarak 1 su bardağı suyu yavaş yavaş karıştırarak ilave ediyorum. Daha rahat karıştırabilmek için tel çırpıcıyla çırpıyorum. Acı kırmızı toz biberin tadı kontrol ettiğimde az geldiği için biraz daha ilave ettim. Servis tabağına alıyorum. Kırmızı toz biber ve kimyonla süslüyorum. Afiyet olsun.